Tesisimizi açan Şehitkamil Belediye Başkanımıza öncelikle, Rıdvan Başkanımıza, diğer yakınlarına, yakın çalışan arkadaşlarımıza ve Merve Şehir Halk Eğitim Merkezimize öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu depremle bayağı bir sarsıldık, evde kaldık.
Kahramanmaraş merkezde yaşanan ve 11 ilde etkili olan deprem afetinin ardından bir süredir kapalı olan Şehitkamil Belediyesi'ne bağlı aile merkezleri normalleşme dönemiyle birlikte tekrar hizmete açıldı. Pir Sultan Aile Merkezi'nde açılan mefruşat, ahşap boyama ve çeşitli kurslara katılan kadınlar, eğitmenler nezaretinde mefruşat, Antep işi, tel kırma, iğne oyası, dikiş, nakış ve ahşap boyama tekniklerini öğreniyorlar. Çeyizlik, nakış ve benzeri işleri de öğrenen kadınlar bir taraftan depremin üzerlerindeki stres, korku ve paniği atmaya çalışırken diğer taraftan çocukları için çeyizlik hazırlıyor.
Depremden önce kurslarımız devam ediyordu. Araya deprem girdi. Depremden sonra tekrar insanların motive olması için, kafalarını dağıtmaları için tesisimiz açıldı. Sınıflarımız açıldı. Derslerimize devam ediyoruz. Yoğunluğumuz çok güzel. Talepler de aynı doğrultuda devam ediyor. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bir sıkıntı yok öğrenci açısından. İnsanlar deprem korkusunu burada atlatmaya çalışıyor.